Bondita.
Aa, her seferinde nasıl kaçabiliyorsun? Sorun değil. Bu sefer kendi ellerimle öldürürüm seni, ha?
Hey! Çekilin, çekilin. Tutun onu, tutun. Hadi. Bondita, kızım.
Bırak beni!
Su getirin, su getirin hemen.
Bondita kalk.
O, o, onun nabzı atıyor. Hayatta. Su getirin. Hanımefendi, hanımefendi. Bondita'yı doktora götürmeniz gerekiyor.
Neye bakıyorsun sen? Hadi tutun onu da götürelim.
Neye bakıyorsun? Kaldırsana kızı, kaldırsana.
Bırakın beni!
Bondita.
<laughs> Bondita çıktı. Ama kocası onu çıkarmak için girdiğinde içeride kaldı. Ve bu kadar uzun süredir çıkmadıysa demektir ki içeride boğulup ölmüştür. İntikamımı aldım.
Anirudh!
Anirudh.
Anirudh!
Anirudh öldü. Öldü. Ve onunla birlikte Bondita'nın mutluluğu da tamamen öldü. Bugünden sonra Bondita bir daha gülemez. Hayatının her bir anında ölmüş olacak. Bundan sonra ben nasıl ağladımsa o da kan ağlayacak. Öldü.
Anirudh.
Anirudh?
An Anirudh, oğlum, hay hayattasın. Peki, o zaman, o zaman bu kim? Sorap, Sorap, Sorap.
Anirudh, Anirudh aç gözünü.
Sorap, Sorap.
Ben Sorap. Benim Sorap.
Sorap, sen Kalküta'ya gitmiyor muydun? Ha?
Evet.
Ne işin var peki burada?
Batuk bana burada olduğunu söyledi. Hem başında böyle bir dert varken seni bırakıp nasıl gidebilirdim? Sen burada dur. Ben gidip Bondita'yı bulayım. Sen iyi misin?
Evet, evet. Bondita. Bondita'yı bul Sorap. Sorap, bul onu. Rica ediyorum. Bondita.
Anirudh, Anirudh kalk. Çok fazla duman soludun. Seni dışarıya çıkarayım da içeride Bondita'yı aramaya devam edelim. Hadi.
Bondita'yı bulalım.
Hadi. İyi misin?
Bondita, Bondita içeride. Bırak beni, Bondita'yı kurtaracağım. Bondita'yı, Bondita'yı kurtarmalıyım. Kurtarmalıyız.
Endişelenmene gerek yok Anirudh. Bondita'yı kurtaracağım.
Tamam, ben
Senden tek bir ricam var. Bak, tek ricam. Eğer bana bir şey olursa Sampurna'ya göz kulak ol. Tamam mı? Mutlu olduğundan emin ol. Bunu benim için yap yapar mısın?
sana, sana bir şey olmayacak Sorap. Hiçbir şey olmayacak.
Bakalım. Beni burada bekle. Hemen geliyorum.
Tamam, lütfen.
Bondita! Bondita benim. Seni kurtaracağım. Gel, gel.
Bondita. Sorap.
Amca, Sorap benim için hayatını verdi. Bondita için Sorap kendini feda etti. Sorap aç gözlerini. Sorap, <laughs> hadi aç gözlerini lütfen. Bak Bondita'yı kurtardın, bizi kurtardın Sorap, aç gözlerini. Gözlerini aç da gör lütfen. <laughs> Yolculuk henüz başladı dostum. O zaman neden beni yarı yolda bırakıyorsun? Sorap söylesene dostum, Sorap hadi. Birlikte seninle ne hayallerimiz vardı. O hayalleri birlikte gerçekleştirmeliyiz. Hadi Sorap lütfen kalk ayağa. Hadi. Daha varacağımız yere varmadan neden beni yarı yolda bırakıyorsun? Kalk ayağa dostum. Bir şey söyle bana. Söylesene Sorap, beni neden yarı yolda bıraktın? Sodamini, en yakın arkadaşımı kaybetmemin sebebi sensin. Ve ben seni asla affetmeyeceğim. Yaptığın her şeyin bedelini ödeteceğim sana. Yapacağım. Hayır. Tıpkı arkadaşım Sorap gibi acı çekerek öleceksin sen de. Yaşamak için çırpınacaksın. Arkadaşımın katili sensin Sodamini. Arkadaşımın katilisin Sodamini ve ben sana bunu ödeteceğim.
Bırak beni! Bırak beni!
Bayan Greenwood, burada ne arıyorsunuz?
Lütfen bana yardım edin. Bu deli beni öldürmeye çalışıyor.
Evet delirdim çünkü bu kadın arkadaşımı öldürdü. Arkadaşım onun yüzünden öldü.
Bir deliliniz var mı?
Delile ihtiyaç var değil mi? Orada olan herkes aynı şeyi söyleyecektir. Sorun onlara.
Memur bey, köylülerin ifadelerine göre daha önce de Anirudh ve Bondita'yı öldürmeye çalışmış ve Sorap'ı da öldürmüş.
Daha fazla başka bir delile ihtiyaç var mı?
Tutuklayın derhal.
Bu iş burada bitmedi Anirudh. Vazgeçmeyeceğim. Bu yüzden ben yaşadığım sürece ikinizi de mutsuz edeceğim. İkinizin de mutluluğunu bozacağım. Anirudh, Bondita!
Malikaneye gitmem gerek. Kalküta'ya vardığında beni malikanenin telefonundan arayacaktı. Oradaki telefondan arayacak. Anne, malikaneye gidip keçi sütlerini teslim edeyim mi? Yapacak başka iş varsa oradayken hallederim.
Boş ver. Gerek yok.
Haklısın. Sorap gider gitmez hemen dışarıya kaçmaya çalışıyor.
Bay Munşi! Bay Munşi, bakın ne olmuş. Acele edin de dışarı gelin. Hadi Bay Munşi gelin, bakın şuna.
Sorap!
Doktor, Bondita iyi mi acaba?
yirmi dört saat içinde şuuru yerine gelmezse onu kurtarmak zor olacak.
O, o zaman o zaman bir şey yapın.
O hayatta kalmak için çok çabalıyor. Ancak kendine gelirse ilaç vermeye başlayabiliriz.
Binoy, bence Anirudh'u aramalıyız. Ona haber vermeliyiz.
Sorap! Sorap!
Sorap kalk!
Sorap ayağa kalk!
Sana ne oldu? Kalk hadi. Sorap!
Ona ne oldu?
Sana ne oldu?
Söylesenize Anirudh, ne oldu? Söyleyin. Neden? Neden hiçbir şey söylemiyorsun?
O şey biz, bizim için...
Bay Munşi. Sorap Bondita'yı kurtardı ama kendi hayatından vazgeçti.
Sorap!
Sorap kalk.
Anne? Neden ağlıyorsun? Neden Sorap deyip deyip ağlıyorsun ki? O Sorap değil. Kalküta'ya gitmişti o, unuttun mu? Beni arayacağını, beni arayacağını söylemişti. Hem arar da neden böyle ağlıyorsun? Kafam karıştı. Neden ağlıyorsun? Neden orada dikiliyorsunuz? Sorap olmadığını söyleyin işte. Onlara söylesene. Neden ağlıyorlar? Kafam karışıyor. Anirudh o benim kocam değil. Bak gördün mü? Ona Kalküta'da iş bulmuştun değil mi? O da oraya gitti. Anirudh hadi söylesene lütfen. O Sorap değil, söyle hadi.
Keşke beni bulmak için geri dönmeseydi. O zaman halen hayatta olurdu. O zaman kocan hala hayatta olurdu.
Neden bahsettiğini anlayamıyorum. Kocam bir haftalığına Kalküta'ya gitti. Bir hafta sonra dönecek ve beni de alıp götürecek. Bütün eşyalarımı hazırladım, bavula koydum. Neden kimse beni anlamıyor? Bir ömür benimle yaşamaya söz verdi o. Sözünü bozamaz Anirudh. Onlara bunun Sorap olmadığını söyle. O benim kocam değil. O... O benim kocam değil Anirudh. O benim kocam değil. Bay Anirudh söyleyin onlara.
Sampurna, içeri gir.
Hayır, hayır.
İçeri gir hadi.
Hayır, o benim kocam değil.
İçeri gel hadi.
<laughs> Sorap.
Sana gitmemeni söylemiştim ama beni dinlemedin. Efendim, lütfen buyurun. Doktorun dediğine göre Bondita'nın durumu gerçekten kritikmiş. Hayatı tehlikede efendim. Benimle gelin.
Bondita.
Bondita, lütfen biraz su iç kızım.
Bondita, lütfen, lütfen gözlerini aç.
Anirudh, doktor dedi ki hayatta kalma ihtimali çok düşükmüş.
Hayır. Ha, hayır, hayır, hayır baba. Bondita'ya hiçbir şey olmayacak. Ona bir şey olmasına asla izin vermem. Bondita, iyi olacaksın, tamam mı? Ben her zaman senin yanındayım. Uzaklara gitmene izin vermeyeceğim.
Yüce Tanrı, lütfen Anirudh'un sana olan inancını ödüllendir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.